Altına geldiğimizde hemen çok kısa sormak istiyorum. Merkez Bankası'nın son üç haftada aldığı yedi ton altın, altının yükseleceği anlamına mı geliyor? Yani orada dengeleri nasıl yorumlarsınız?
Ben hiçbir şey olacağı anlamına gelmiyor. Altın piyasasıyla gümüş piyasası ve platin şu an itibariyle normal ekonomik verilerin dışında hareket ediyor. Ve bunun en büyük sebebi de ülkelerin e, koymuş olduğu ihracattaki kotasyonlar ve diyaloglar. Evet, altın güvenli bir limandır. Ha şimdi dışarıda ne derece doğrudur bilmiyorum. Şu anda gümüşe, gümüş altın oranı bire elli küsur. Bunu eskiden yüz sene önce bire on beşti bu. Yani bir kilo altın verdiğin zaman on, şey on beş kilo gümüş verirsen bir kilo altın alırdın.
Evet.
Şimdi bu bire on beşe olur mu? Bundan bir sene önce bire seksendi. Yani bu piyasa şu anda piyasanın kuralları çerçevesinde gitmiyor. Ha ama bir konu var. O da şu. Amerika Birleşik Devletleri ile altın fiyatı ile bizdeki altının ons değeri karşılığında ortalama yedi yüz sekiz yüz dolarlık bir fark olurdu Türkiye'de. Şimdi bu makas eridi. Amerika'daki fiyatla Türkiye'deki fiyat arasında yüzde elli dolarlık bir fark var. Ha, ne oldu? Biz sadece uluslararası piyasaya entegrasyonumuzu arttırdık. Altında e, bir aşama vardı. Şu anki aşaması da son derece güzel. Millet gümüşü daha çok bekliyor ama altında bugün itibariyle şu olur demek son derece yanlış. Her şey olur. Ha, Merkez Bankası para biriminde güvenceye tutmak için kendisini de rezervini de belirli bir sabit noktada tutmak açısından, yani başkasının parasını kasasında fazladan bulundurup o ülkeye kredi vermektense kıymetli evrak kasasında tutma, yani kıymetli madeni kasasında tutmayı prensip edinerek yola çıkıyor. E, doğruyu da yapıyor. Şu an itibariyle elimizdeki döviz rezervleri de bizim döviz yükümlülüklerimizi karşılayabilecek noktada. O zaman e, kendisine ilişkin bir kompozisyon oluşturmuş demektir. Ama altın e, şu aşamada normal ekonomik verilerin doğrultusunda hareket eden bir enstrüman değil.